Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir yatırımcılık sitesiyle karşınızdayım. Sistemimizin ismi HappyGoVip. Bu sistemde yatırım yaparak günlük kazançlar elde edebiliyoruz. Şimdi yatırdığımız miktara göre yine her sitede olduğu gibi kazançlar değişiyor. Mesela 500 lira attık diyelim. Günlük mağazadan satın alacağımız eşyalar sürekli artıyor. Mesela ilk kayıt olduğumuzda bizlere 20 liralık bir bonus veriyor ama direkt vermiyor tabii ki. Görev kısmına gelip buradan yeni kullanıcı ücretsiz 20 TL alır diyor. Buraya tıklıyoruz. Ardından buradan buna tıklayıp alıyoruz. Ama ben aldığım için tabii yeniden alamıyorum. Bu arada sisteme ben 100 liralık bir yatırım gerçekleştirdim. Şimdi şuradan göstereyim. Ben şimdi yatırım gerçekleştirdiğim için buradaki VIP 1 kısmından bunları satın alabiliyorum. Ama sizlere göstermek için VIP 0'a geleceğim. Şimdi burada siz kayıt olduğunuzda aldığınız 20 lirayı diyelim. Buradan görev kısmından aldınız. Buraya geliyorsunuz. VIP 0'a gelip buradaki eşyayı satın aldığımızda şimdi al diyorum. Ve burada bize böyle şeyler söylüyor. Ürün bilgileri alınıyor. Bunu satın aldığımızda bizlere aşağıda yazan komisyon miktarını veriyor. Yani 20 lira verdik. 20 lira 0.6 aldık. Bu görevi tamamladığınız için teşekkürler dedi. Şimdi 60 kuruş vardı. Bakın 68 kuruş oldu. Bu şekilde günlük 5 tane sipariş verebiliyoruz. Yatırımsız bir şekilde. Tabii ki yatırım yaptığınızda yatırımınızı ne kadar arttırırsanız bu şekilde günlük yüksek kazançlar elde edebiliyorsunuz. Şimdi ben mesela şu çantadan alacağım. Şimdi al dedim. Bunu satın aldığımda ben 0.2 kuruş kazanmış olacağım. Bunu siz alamıyorsunuz. Eğer yatırım yaparsanız bunu satın alabiliyorsunuz. Bakın şu anda satın aldım. Bekliyorum. Bu görevi tamamladığınız için teşekkürler dedi. Hesap kısmına geldiğimizde bakın 0.88 kuruşa yükseldi. Bu şekilde buradan yatırımlarınıza göre mağazadan eşyaları satın alıp paranızı yükseltebilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi günlük sınırları var yatırıma göre. Emir kısmına geldiğimizde burada verdiğimiz emirler çıkıyor. Ben dediğim gibi günlük 5 tane yapabiliyorum. Şu anda 4 tane yaptım videoda göstermek için. Burada emirlerimiz gözüküyor. İşte satın aldığımız, sattığımız şeyler gözüküyor. Görev kısmına geldiğimizde burada yine ücretsiz 20 TL'yi alabiliyoruz. Ayrıca burada takım şarj ödülleri kısmı var. Burada referans sistemi var. Üçlü referans sistemi mevcut arkadaşlar sistemde. Yani üçlü referans sistemi ne oluyor diye sorarsanız, sizin davet ettiğiniz bir kullanıcı yatırım yaptı. Bu kullanıcının davet ettiği başka biri de yatırım yaptı. Onun da davet ettiği biri yatırım yaptığında bu üçünden de siz para elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde çok yüksek meblağlarda paralar kazanabilirsiniz. Yani bu sistemlerde zaten genellikle referans sistemleri çok öne çıkan şeyler oluyor para kazanmak için.
Yardım kısmına geldiğimizde burada sistemle alakalı bilgiler verilmiş. Burada önemli bir nokta var. Para çekme talimatları 10.00 ile 17.00 arasında oluyormuş ve para çekme işlemlerinden %18 vergi alınıyormuş. Yani burada direkt örneklemiş, 500 lira çektiğimizde 410 lira olarak hesabımıza geçiyormuş. Ve minimum 150 liralık bir çekim yapabiliyoruz sistemden. Hesap kısmına geldiğimizde burada yine paralarımız gözüküyor. Burada şarj kısmı var. Şarj kısmına tıkladığımızda sisteme yatırımı gerçekleştirmemiz için bize burada bir IBAN no vermişler. Bu IBAN no'yu kopyalayıp yatırımı gerçekleştirebiliyoruz. Buraya yatıracağımız miktarı giriyoruz. Ondan sonra yüklemek butonuna basıyoruz ve sonrasında sunmak butonuna bastığımızda şarjımı yapıyoruz. Yani yatırımı gerçekleştirmiş oluyoruz. Burada geri çekilme kısmı var. Buraya tıkladığımızda bizden hesap bilgilerimizi hesabımıza kaydetmemizi istiyor. Buraya banka adını, yani mesela Papara ise Papara'yı, işte Ziraat ise Ziraat'ı yazıyorsunuz. Hesap adı kısmına da kendi adınızı ve soyadınızı yazıyorsunuz. Banka hesap kısmına da yani buraya IBAN no'nuzu yazıyorsunuz. Kaydetmek dediğinizde direkt withdraw kısmı geliyor, yani çekilme kısmı geliyor. Orada minimum 150 liralık bir çekim gerçekleştirebiliyoruz. Çekimi yaptığımız an direkt hesabımıza yatmış oluyor. Burada da yine support kısmı var. Support kısmından iletişime geçebiliyorsunuz sistemle alakalı. Sistem bu şekilde. Dediğim gibi buradan her türlü desteği alabiliyorsunuz ve ayrıca buradan günlük bedava liraları toplayabiliyorsunuz. Bakın mesela buradan ben 0.5 kuruşluk paramı toplamışım. Toplam 7 günde 14 liralık bir gelir elde edebiliyoruz buradan topladığımızda. Dediğim gibi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum dostlar.